Bir gün Meari Suresini okuyordum. Dördüncü ayete girince durakladım. Ayette şöyle buyuruyordu. Melekler ve ruh miktarı elli bin yıl olan bir günde arşa yükselir. Çok şaşırdım. Bize göre elli bin yıl, yani dünya yılı ile elli bin yıl, o meleğe göre bir günmüş. Merak ettim. Dünyada yüz yıl yaşayan bir insan, acaba o meleğe göre ne kadar yaşanmış olur? Zaman izafi çünkü. Hesabını yaptım. Elli bin yılı önce aya çevirdim, sonra güne çevirdim. Sonra saate, dakikaya, saniye çevirdim ortaya kokuş bir rakam çıktı. Dünyada 100 yıl yaşayan bir insan bu meleğe göre tam 3 dakika civarında yaşamış. 3 dakika. Hani bazı adiller Muhammed peygamber, ahir zaman peygamberi e 1500 yıl oldu aşağı yukarı vefat edildi hala kıyamet kopmadı. O sana göre 1500 yıl oldu. Halbuki bu hesaba göre peygamberi vefat edildi daha henüz 40 dakika olmuş. 40 dakika daha bir saat bile değil. Dolayısıyla Dünya hayatımız 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl olan insanlar da var. Yani 50 yıl, 60 yıl yaşayan bir insan o meleğe göre tam 1 dakika, 2 saniye, 3 saniye yaşamış olur. O zaman şunu göz önüne almak zorundayız değerli dinleyenler. Ebedi hayatı kazanmamız için elimizde yaklaşık 2 dakikanız var. Bu kadar. Dünya boş, Dünya boş, dünya boş diye kendimizi kandırmayalım. Dünya yalan diye kendimizi kandırmayalım. Yalan olan biziz. Bu iki dakika içerisinde ebedi hayatı kazandık, kazanamadık. Yoksa bizi tam bir felaket bekliyor. İki dakikayı iyi değerlendirelim.